Şuna bakın, ne kadar acı biber var. Acıdan nefret ediyorum. Hangimizin hangi porsiyonu alacağını öğrenelim.
Please.
Bibere hiç dokunmak istemem. Harika. Görünüşe göre mecbur değilim. Şanslı bileti çıkardım. Oh hayır, yapma. Bundan daha kötü bir şey olamazdı. En azından benim bölümüm küçük olacak. Bu zaten mutludu. Hepsi senin için Mary. Keyfine bak. Senin için hiçbir şey için üzülmüyoruz. Ne yapıyorsunuz? Durun. Bunun bizimle alakası yok. Böyle karar verildi. Aslında Emma da bir tane biber aldı. Unutmayın. Yapmamalıydım Mary. Onu sana seve seve verirdim. Görünüşe göre işler o kadar da kötü değil. Bu biber çok yenilebilir.
Yummy.
Aa, neden burası bu kadar sıcak oldu? Hemen ısıtıcıyı kapatın ve bana biraz su verin. Oh, yanıyordum. Ve biraz daha iyi oldum. Zavallı şey. Zor zamanlar geçirmemişti. Ben iyiyim. Tekrar nefes alabiliyorum bile. Tamam. Bugün için yeterince biber var. Pekala Mary. Senin zamanın geldi. Sana deniyoruz. Belki ben yemesem mi bu biberi lütfen? Bunun üstesinden gelemeyeceğim. Hayır. Sormayın bile, reddediyorum. Bu kurallara aykırı Mary. Bu numara geçmeyecek. Hadi kendini topla ve ağzını aç. Emma çabuk biberleri ağzına koy. Tutuyorum. İşte böyle. Aferin. Gördün mü? Çok da zor değil. Bırakın beni. Bunu yemeyi istemiyorum. Harika iş çıkardın. Bu kadar dramatik olmamalıydın. Görünüşe göre haklısınız. Bu biber hiç acı değil. Aa, hayır. Karnına bir şey çıkıyor. Yardım edin, yanıyorum. Sakin ol. Kendini toparla ve nefes al. Bu işe yaramıyor. Sadece bana biraz su verin. İstemiyor musunuz? O zaman ben kendi mutfağa gidip alırım. İyi olsam iyi olacak. Hemen biraz buhar çıkarmam gerekiyor. Yoksa havaya uçacağım. Mary yerine dön. Her şeyi düşüreceksin. Yeter artık, dur. Senin koşmandan başım dönüyor. Tamam. Tükendim. Rahatlayabilirsiniz. Sonunda hepsi bitti. Hmm, soslu mısırlı sosisler. Bu ketçap, onu bayılırım. Hadi kartları alalım. Bu lezzetli şeyin kimin alacağını öğrenelim. Süper, büyük bir porsiyon alıyorum. Pekala, ben kırıntıları bile deneyemem.
Benim de pek iyi haberlerim yok. Sadece bir tane. Hadi kımıldayın. Tüm corn doglara ihtiyacım var. Al onu Emma. Aa, neredeyse unutuyordum. Birini sana vermeliyim Lily. Teşekkürler Emma, onu hemen yiyeceğim. Zaman ayıracak bir şey yok. Vay canına, ne kadar uzun ama yine de lezzetli. Sadece içinde bir sürü peynir var. Ne kadar iştah açıcı bir şekilde uzanıyor. Harika. Keşke deneyebilseydim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hoşuma giderdi. Bak sosisin içinde ne var? Vay canına. Bu gerçek. Hoş bir sürpriz. Bence doldurmayı sadece delirtir insanı. Benimle de paylaşabilirdin Lily. Tamam, corn dog denemek sırası bende. Neden benimle paylaşmıyorsun Emma? Oh hayır, hayal bile etme. O kadar lezzetli ki kimseye bir dilim bile veremem. Sana söylemiştim. Haklıydın Lily. Bu dünyadaki en iyi yemek. Bu ne işte ama. Bence tüm şeyleri yiyebilir. İltifat için teşekkürler Mary. O yüzden beni rahatsız etme. Belki sonunda bize sopa atmayı bırakır mısın? Aslında bu acıtıyor. Tamam ya, bunu tahammül edemem. Şimdi sana alacaksın. Sabrım patladı. Sana uzun süre bir hatırlayacağım bir corn dog getireceğim.
Hooray! What?
Neredeydin Mary? Şimdi anlayacaksınız. Emma, sana takviye getirdim. Harika, teşekkürler. Sen gerçek bir arkadaşsın. Ay bu ne? Corn dog'a hiç benzemiyor. Belki de saz olduğu için. Dahice bir plan Mary. Ne kadar güzel olduğuna baksana, oynayabiliriz. Sanki ağırlıksız bir bulut gibi. Ne kadar eğlenceli. Hadi çabuk kartları alın. Harika, hızlı. İşte ben yavaşlayacağım. Görünüşe göre Suzy en şanslı olanı. Kabul edip normal hızla yemek yemem gerekecek. Her ne kadar da bu eriştelerin üzerine atlayıp birkaç saniye içinde yemek istemeseydim. Tadı fena değil ama hiç havamda değilim. Surat asmayı bırak Mary. Şansın bana gülmesinde benim bir suçum yok. Bakın ne düşündüm. Erişteleri pide ekmeğine sarabilir ve çok çabuk yiyebilirim.
Mm.
Biraz burrito'ya benziyor. Hoşuma gitti. Kim şüphe eder ki? Sen her zaman her şeyden şanslısın.
Ooh.
Suzy tüm yüzün lekelendi. Evet, buna odaklanmayalım. Kate, dur sana yardım edeyim. Teşekkürler Mary. Korkarım bunların hepsini yemek için çok uzun sürecek. Vay canına, ne kadar uzun bir yer işte. Vay canına. Dürüst olmak gerekirse çenem yoruldu. Orada ne yapıyorsun Kate? Aslında başka bir meydan okumamız var. O çok tuhaf.
Ew.
Evet, haklı. Bakmayın bana. Sadece eriştemi bitirmeliyim. Ne? Aslında bizi rahatsız ediyorsun. Bazen dayanılmaz olabiliyor.
What?
Bu eriştenin sonu ne zaman gelecek? Bunun uzun süreceğini biliyordum ama bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Bunu nereye götürdüğünü çok ilginç. Bu çöp kutusu. Bu iğrenç. Neden sadece buna inandım ki? Eminim kızlar her şeyi ayarlamıştır. Merhaba Kerry, seni çoktan kaybettik. Bunu asla affetmeyeceğim. Mary, sen istedin bunu. Bu erişte senin için. İşte bu. Kate, dikkat et. Şimdi alacaksın. Ben korkmuyorum. Bakalım bu sefer burada ne varmış. Bence her şey çok iyi. Haklısın. Sonunda en yüksek hıza sahibim. Şu ağız sulandıran keklere bakın. Zaten bir dilim aldım. Ne kadar güzel. Dayanamıyorum. Hindistan cevizi kreması benim favorim. Ağzım sulandı şimdiden. Suzy, acele et. Biz de keklerimizi çabucak denemek istiyoruz. Belki de beklemeyelim. Haklısın Mary. Şimdi başlayalım. Kafamı kekin içine sokmaya hazırım. Çok iyi Kate. Çok cesurca. Görünüşe göre umurumda değil. Her ne kadar kötü görünse de.
What?
Ne olmuş yani? Ama çok ve çok tatlı. Ben ona rahatsız etmeyelim. Bence korkutuyor beni. Tamam, bitirdim. Çok çabuk bitirdim. Demek geriye sadece ben kaldım. Hmm, eğlenceyi uzatmaya çalışacağım. Acele etmeden zevk alacağım. Biliyor musunuz, bundan hoşlandım bile. Acele etmek istemediğim zamanlar olur. Bunu anlamıyoruz Mary. Üzgünüz. Üzgünüm. Sonuçta bu inanılmaz bir zevk. Hey, pastam nereye kayboldu? Kate ve ben bir parça almaya karar verdik. Evet, sen yemeyeceksin sandık.
Mm-mm.
Bu adil değil. Sonunda yeni bir tur. Orta hızda yemek yemem gerekecek. Ben de hızlı olacağım. İşte yine bir salyangoz gibi sürüneceğim. Bu sefer yemeğimizi beğendiniz mi? Dürüst olmak gerekirse brokoliyi hiç sevmiyorum. Bu lahana beni üzüyor. Ay, ne kadar iğrenç. Görünüşe göre Suzy sağlıklı yiyecekleri sevmiyor. Onu anlıyorum. Brokoliden nefret ederim.
Okay.
Tamam, bunun lezzetli bir şeymiş gibi davranacağım. Belki kek gibi. Bana afiyet olsun.
Yeah.
Kate, böylece uzun zaman süre brokoli keseceksin. Ona dokunma Mary, bırak sonu yapsın.
Ew.
Suzy haklı, ne yaptığımı biliyorum. Bakın nasıl güzel oldu.
Ama yine de brokoli tadı değişmedi. Sanırım biraz peynir sosu eklerseniz daha iyi olur. Bence çok güzel. İştahım bile açıldı. Peynir sosundan vazgeçmezdim. Ondan seviyorum. Sana yemekte ilgili çok şey bildiğimi söylemiştim. Umarım sos lahananı lezzetli hale getirmiştir. Deneyelim. Iy, ne iğrenç. Tamam, bu kadar yeter. Artık istemiyorum. İyisi sadece sos yiyeyim. Bu korkunç tadı kesmeye yardım edecek. Of, şimdi hiç brokoli tatmak istemiyorum. Ama bunu en kısa zamanda nasıl bitireceğimi biliyorum. Küçük şek salkımlarını bir tüpten emmek çok kolay. Vay canına, bu gerçek bir elektrik süpürgesi gibisin Mary, süper. Teşekkürler Suzy. Şaşırtmayı biliyorum. Oh hayır. Şimdi ağzımın tamamı lahanayla dolu. Üzgünüm, hepsini yutamadım. Oluyor Mary. Tamam, biz her şeyi yaptık.
Düğmeye ilk kim basacak? Neredeyse hazırım. Tamam. Umarım mavi bana şans getirir. Yakında öğreneceğiz. Emma sen çok cesursun ve bunun için lezzetli bir ödül almalısın. Pop candy şekerleri. Vay canına, ne kadar güzel patlıyorlar. Sen onları yedikten sonra neyin başlayacağını hayal ediyorum. Bu anı bekliyorum. Ağzını aç Emma. Hepsi senin için. Sanırım kum seçtim. Ama neden bu kadar renkli? Hiçbir şey anlamıyorum. Vay canına, bunlar şeker, ne şans ama. Çok şanslıyım. Dikkatimi dağıtmayacağım. Kutuya düşen her şeyi yemeliyim. Vay canına. İşte başlıyoruz. Güzel görünüyor. Görünüşe göre birileri eğleniyor ve ben hala düğmeye karar vermedim. Tamam, yeşil olsun. Suzy, seni tamamen unutmuşum. Bu havai fişek aklımı aldı. Gerçekten gitmek istemiyorum. Ne var? Vay be, ne sıra dışı bir seçim. Kesinlikle böylesini beklemiyordum. Sanırım kimse ateşli nachos almak istemezdi. Ama yapacak bir şey yok. Kendin karar verdin. Bunu kabullenmemiz gerekecek. Dokunması bile korkutucu. Korkarım yanacağım. Üzgünüm Suzy, benim hatam değildi. Sıkı tutun. Umarım bunu yapabilirsin.
Bu da ne böyle? Kara benziyor. Hayır, bir saniye, bu nachos süper. Öyleyse iyice yiyebilirim. Hmm, nasıl da güzel çıtır çıtır yapıyor. Ay, neden burası sıcak oldu? Anneciğim, yanıyorum. Yardım edin, bir şeyler yapın.
Kendini kurtar yangın. Bunun kötü sonuçlanacağını biliyordum. Suzy, orada nasılsın? Aman tanrım, senin için çok kötü oldu. Zavallı şey, beni affet.
Neredeyim? Neler oldu?
Her şey iyi olacak.
Bakın ne kadar güzel havai fişek var. Oyuna devam etme zamanı. Benim için sakıncası yok. Eminim şanslı olacağım. Quentin, seçimin sayıldı. Şimdi sistem ne olacağınızı belirleyecek. Tebrikler, bu tuvalet kağıdı. Tüm ruloları almanın için bana zaman ver. Geriye beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Bu son rulo. Yakında bunların hepsi senin olacak. Ne var orada? Tuvalet kağıdı mı? Neden ona ihtiyacım var ki? Neden bu kadar çok? Dikkatli ol, rulo yüzüme düştü. Biliyor musunuz ne var? Dahice bir fikrim var. Tüm kağıdı kullanacağım. Hoşuna gittiğine sevindim. Sonra görüşürüz. Başka bir oyuncuya gitmem zamanı. Bilinmeyen bir nesne. Ben ölümden dirilen mumyayım. Tanınmayan bir nesne. Ortadan kaldır. Ne yapıyorsunuz benim Quentin? Hadi yok edildi. Ölümden zor zor kurtuldum. Keşke kağıt yanmasa. Bir daha asla böyle şaka yapmayacağım. İkinci oyuncuya gitme zamanı. Pil düşük. Pil düşük. İşte her zamanki gibi onu tekrar doldurmam gerekecek. İyi ki pil var yanımda. Onu enerjiyle beslemek gerekecek. Sağlamak gerekiyor. Harika. Affedersiniz, bana biri gelecek mi? Düğmeye basıyorum. Hazır. Ne oldu? Neden hiçbir şey olmuyor? Hey, beni duyan var mı? Bekledim, yoruldum. Sonunda şarj oldu. Tamam, pil alabilirim. İkinci oyuncuya gitme zamanı. Lili, ben zaten buradayım. Görüyorum ki düğmeye basmışsın. Hiçbir şey anlamıyorum. Düğme kırılmış gibi. Ne oldu ya? altmış bir, altmış iki. Sonunda bastın. Görünüşe göre düğmeye basmayı seviyorsun. Tüm isteklerini yerine getireceğim. Lütfen akvaryumdaki su. Bu da ne böyle? Sırılsıklam oldum. Ve şimdi ikinci akvaryum. Endişelenme. Hepsini getireceğim. Yeter, durun, çıldırdım. Bir şey nefes alamıyorum. Ah, merhaba. Kutudan çıkmana gerek yok. İşte maskeyi al ve yerine geri dön. Teşekkürler ama bu benim istediğim şey değil. Vay be, ama suyun altında ilginçmiş. Balıklar da var. Sevdim bunu. İlginçmiş.
Düğmenin sesini duyamıyorum. Peki ne bekliyorsunuz?
Hazır.
Suzy aferin sana. Sana doğru koşuyorum. Ne seçtin? Hadi bir bakalım. Patlamış mısır. Harika. Aa, biraz dağıldı, üzgünüm. Yardım etmeliyim. O çok lezzetli görünüyor. Tadı da öyle. Hepsini yemeden önce al Suzy. Lütfen, patlamış mısır senin.
Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Oo, güzel kokuyor. Patlamış mısır. Çok şanslıyım. Durma, daha fazla patlamış mısıra ihtiyacım var. Çok fazla, çıtır çıtır. Ne kadar güzel.
Memnun olacağını biliyordum. Bu çok eğlenceli Suzy. Hepsini al.
Vay be. Çok fazla patlamış mısır var. Hayal ettiğim şey buydu. Süper.
Tamam. Bu harika bir şey ama kutunun dibinde bir şey var. Uzaktan kumanda ve üç D gözlükler. Muhtemelen bu film izlemek için. Suzy al, kendin halledersin.
Deneyeceğim, sanırım film böyle daha ilginç olacak. Sadece düğmeye basacağım. Vay be, işe yarıyor. Ekran açıldı. Üç boyutlu görüntüyü görmek için gözlük takacağım.
Ben de görmek istiyorum.
Merhaba. Bize katıl.
Evet, sen burada çok iyi oldun.
Evet, ben de sevdim.
Biraz patlamış mısır almamın sakıncası yok mu?
Tamam, elini çek, hiçbir şey görmüyorum.
Suzy bana da ver.
Anneciğim korktum. Palyaço var burada.
Ya benim Suzy, tanımadın mı? Aptal üç D gözlükler. Sakinleşmene kadar ona yaklaşmayacağım. Bakalım Emma'nın ne var?
Bana bir saniye daha verin. Neredeyse kararımı verdim. Mavi düğmeyi seçiyorum. Keşke şanslı olsam.
Endişelenme, yanımdayım. Arı kovanından tatlı taze bal seni bekliyor. Tamam arı defol. Bu artık Emma'nın balı, senin değil. Lütfen bir şeyler ye. Umarım tatlı seviyorsun.
Bu sıvı ve tatsız bir şey. Lezzetli kokuyor. Vay be, bu tat. Süper.
Git. Gitmeni söyledim.
Harika, bu düğmeye bastığım için mutluyum. Oh, acı. Bu hoş değil. Hemen git buradan. Hayır, yanlışlıkla düğmeye bastım.
Görünüşe göre Emma devam etmek istiyor. Benim için sakıncası yok. Bence sütü ve tadına bakmak istiyor. Hmm, ne kadar iyi. Süper. Tatlı bal içmek için mükemmeldir.
Yapma, başka bir şey istemedim. Of ya, şimdi yapışkan değilim. Aynı zamanda ıslahım.